Merhaba, ee, YouTube'a özel video çekmeye bayağı uzun zaman olmuştu. Şu an saat on iki. Ee, Targon'un gelmesine e, bir gün kaldı. Yarın çarşamba akşamı saat dokuzda gelecek. Bugün yayında farklı şeyler yaptık, deste yaptık, yama notlarına baktık. Ee, onun dışında yeni gelen birkaç kart daha açıklandı. Şu ikisi gibi, Monkey Business, Jack the Winner gibi. Ama bunların hiçbirinin videosunu YouTube'a alasım gelmedi. Çok hoşuma giden videolar olmadı. Ee, o yüzden bu sadece bir bildirme videosu niteliğinde olacak. Şöyle kartları yavaş yavaş geçerken. Yarın akşam dokuzda e, şey geliyor. Oyun geliyor bildiğiniz üzere. Ee, biz de yarın sekiz buçuk gibi, sekiz buçukla sekiz kırk arası o tarz bir saatte yayınımızı açacağız. Ee, dokuzdan gittiği yere kadar da yayın yapacağız. Ee, bir saat iki saat sürmeyecek. Perşembe günü boyunca da yayın yapacağız. Perşembe sabah on iki bir civarlarından e, sonra da full yayın yapacağız akşama kadar. E, ne var ne yok oynayacağız. Aurelion oynayacağız. Yeni e, Taric'tir, Lulu'dur. Bunları oynayacağız. E, yeni Yama'nın yeni kartların içinden geçeceğiz. E, ne varsa keşfedeceğiz. Ne varsa Ranked'da deneyeceğiz. Herkesi bekliyorum. YouTube'daki kitleyi de Twitch'e bekliyorum canlı yayınımız olduğu sürede. Ee, dediğim gibi yarın akşam sekiz buçuk dokuz arası yayınımız başlayacak. Yama'nın gelişiyle birlikte de yeni destelerle yardıracağız. Ee, görüşmek üzere yayında. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.